Selam millet, takipçilerin yeni bölümüyle tekrardan beraberiz. Bu arada az önce e, isimleri yazarken bir şey fark ettim. Bir tane dokuz K üzeri grill maçı var. Gözümden kaçmış. E, güzel maçsa alacağım. Abi beni fark koymasan da fark etmen yeterli gibi bir şey yazmışsın. Teşekkür ediyorum bu arada. Ama görmemiştim bu arada gerçekten maçı. Şansa fark ettim. Bazı maçları kaçırıyorum arkadaşlar aradan. Bana kızmayın. Çok fazla mail geliyor gerçekten. Mesela grill maçını görmemişim. Görsem kesin izlerdim yani. Belki almazdım. Şey yazmış çünkü çok keyifli bir maç değil falan demiş. Yine de bakacağım. Sözüm olsun. Ee, bunun haricinde bu, bu maç ve bundan sonraki koyacağım takipçi videolara yeni maçlar değil arkadaşlar. Yeni maçlar değil derken bir iki hafta önce gönderilen maçlar bana. Önceden hazırlamıştım. Ee, yeni maçlar da gelmiş, göndermişsiniz. Teşekkür ediyorum dünden sonra. Onları da bugün inceleyeceğim. Merak etmeyin. Şimdi ilk maçımızda F V kırk iki sıfır iki ile Özgür arkadaşımız bizimle sol taraftan Met tarafından gitti ve gördüğümüz kadarıyla herhangi bir kimse yok. Yalnız tam aşağıda ağaç devrildi diyecektim. T L dört spotu yedi orada. Ama buradan gelen giden kimse yok ama base'te hala yatan biri olabilir. Dikkat etmek lazım. Gerçi bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi burada abi. Muhtemelen yoktur kimse. Şimdi buradan Badger'a bir atış geliyor mu derken boşa gitti. He, T L dört alttaymış. Bakın base'te yine biri var. Ee, T L dördü ben daha da altta olduğunu zannettim. Buradan hash mermiyle dört yüz otuzda başlangıcı yaptı. Yalnız farkında mısınız? Bütün mürettebat öldü T L dörtte abi. <laughs> İşte hash merminin de böyle bir avantajı var. Mürettebat falan bırakmıyor abi. E, T L dörtte şu anda içeride mürettebat böyle sarhoş bir şekilde takılıyorlar. Neyse, e, T L dördü garaja gönderdikten sonra buradan F V'ye bir atış geldi. üç yüz elli dokuzda F V'de damage yedikten sonra buraya bakmaya karar verdi. Aa, kıçımdan mermi yiyorum. Kimmiş acaba bu dedi. E, base'te hala yatan bir T D var. Tortuz'du galiba yanlış görmediysem. Birazdan fark ederiz. Maç bir bir durumunda. Buradan F V zannetmiyorum bir daha çıkacak. Orta taraftan giden ağır tanklar var. Aşağı tarafta bir Badger vardı galiba. F V açı vermiş abi. E, Badger'a buradan atış daha mantıklı olur. F V çok gözükmüyor. Değişik bir açıda duruyor daha doğrusu. Ee, burada F V inat etti burada Özgür alacağım dedi ve aldı. Helal olsun. Ee, F V <laughs> yalandan orada açı vererek durdu. Eninde sonunda ölecek misin abicim? Buradan Badger'a bir hash mermi geliyor mu? A P mermiyi denedi ilk. Bakalım ikincisinde hash mermi gelecek mi? Belki de yandan delemiyor mu diyecektim. Deliyormuş. Siyah gördüğünüz gibi simsiyah. Evet, beş yüz ellilik damage'i vurup ammosunu da aldı. Ee, son atış geliyor mu buradan Badger'a? Yine hash mermiyle bir atış daha yaptı. dört yüz elli dört. İşte abi hash'i kullanabildikten sonra kırk iki sıfır iki o kadar güzel tank ki yani. O kadar keyif veren bir tank ki. E, bu maçta göreceğiz zaten. Görüyoruz da Özgür e, bize izletiyor abi. Maç üç iki durumunda E M X elli B'ye yandan bir hash mermi daha geldi. dört yüz ikiyi burada vurdu. E, arka tarafta iki tane daha T D, T D demişim. Ağır tank var. Dikkatli olması lazım buradan çıkarken. Ve bir atış yedi. E, gördüğünüz gibi I S dört buraya bakıyormuş. Bir atış yaptı derken bir tane daha yedi. E, muhtemelen arkadaki Emil'den yedi ama neyse ki girmedi o mermi. Şimdi tüm dikkati burada üzerine alabilir. Bu tarz durumlarda dikkatli olmak lazım. Hepsi bir anda basabilir. Neyse ki öyle olmayacak. Buradan bir atış geldi. dört yüz otuz yine hash mermiyle.
Evet, e, kırk beş canı kaldı M X elli B'nin. beş K hasarı neredeyse. Maç üç üç durumunda oldukça kritik. Tortus base'e takılıyor diğer, e, takım arkadaşıyla beraber, sorun yok. I S dört basmaya karar verdi. Buradan I S dörde bir atış geliyor mu? Yine bir hash mermiyi vurdu. Sokmayı da başardı. Derken F V öldü iki yüz on beş B. Burada elli B'yi tam alıyor mu diyecekken elli B kaçtı ve I S dört altına girdi abi. Şu an, e, iki tank arasında kalabilir. Çok dikkatli olması lazım. dört yüz beşi burada tekrardan vurdu. Bir yandan da sağ tarafa bakıyor. Damage gelir mi diye. Önceliği burada E M X elli B'de ama I S dördü burada garajına göndermeyi başardı. E M X elli B hala orada kırk altı can puanıyla maç beş dört durumunda beş bin dokuz yüz yirmi sekiz hasar derken Emil iki geldi abi. Emil ikiden bir mermi maalesef yedi. Burada birazcık zorluyor elli B'yi almak için ve elli B'yi almayı başardı. Maç beş beş durumunda, ee, ve geriden atış geliyor. Tortus ölmemiş abi. <clears throat> Orada ben alır diye düşünmüştüm. Burada çok dikkatli olması lazım. Önüne gitse Emil, arkaya gitse Tortus çok kötü bir durumda kaldı. Bir yandan sol tarafa bakıyor. Allah'tan Emil burada sektiriyor abi. Emil dersi çok büyük sıkıntı. Buradan bir eş mermiyi vurdu beş yüz iki ama karşılığını aldı maalesef ki. Tek atış durumuna düştü. Şu an çok dikkatli olması lazım. Buradan bir atış yaptı. Yine hash mermi. O mermiyi yerse ölür abi. O mermi yerse gider. Emil burada dönemiyor gördüğünüz gibi. Ve Emil'i garajına gönderdi. Süper. Burada yine hash mermi atmasının faydasını yaşadı. Niye? Emil'e o sondan bir önceki mermiyle sürücüsünü aldı abi. Bilmiyorum gördünüz mü? Ben fark ettim. Ee, bu tarz durumlarda böyle, e, silik bir şekilde üst tarafta yazar arkadaşlar. Mesela ilk başta dedim ya, belki yeni oyuncular var aramızda, bilmiyorlardır. E, tankın hangi şeyini, hangi mürettebatını aldığınızı, e, görebilirsiniz. Silik bir şekilde tankın üzerinde yazar. Biraz geriye çevirin mesela. Sürücü yazdı, böyle bir direksiyon yazdı şeyde Emil ikide. E, ben bunu mesela oyuna başladıktan iki buçuk üç sene sonra öğrenmiştim. E, yani şey yapmayın, bazıları hemen öğrenebiliyor ama ben bile çok geç öğrendim. O yüzden aramızda bilmeyen varsa mürettebata oradan bakabilirsiniz. Derken Tortus buradaymış. Bir atış yaptı üç yüz seksen bir. Evet, e, son mermi geliyor mu? E, yalnız kafasından yiyebilir. Çok bir taret zırhı yok derken Tortus'u burada garajına göndermeyi başardı. Ve sekiz bin iki yüz yirmi yedi hasarla maçı noktaladı Özgür. E, çok güzel bir maçtı. E, sonlarda böyle biraz da şans yanında ol-, olmasına rağmen yine de çok güzel götürdü gerçekten. Tabii ki as madalyamız geldi. sekiz bin iki yüz yirmi dört hasar, beşte kille maçı burada noktalıyoruz arkadaşlar. En yakın hasar bin beş yüz abi. bin beş yüz yani, anlayın buradan tek başına maçı almasını. Evet, ikinci maçımız Vickers Junior diyecektim. Vickers Light'la, e, Muammer arkadaşımız oynuyor. Bakalım neler yapmış. E, bildiğiniz gibi oyunun en iyi spot yapan tankı. Bu yüzden çok daha fazla böyle özgür, daha rahat bir oynanış tarzı var Vickers'ın. Ben çok keyif alıyorum gerçekten. Yani, e, Leopard bir, Vickers iki. Aslında baktığım zamanlarda Leopard aşkım olmasa Vickers'ı bire koyardım ama Leopard aşkı başkadır abi. <laughs> Yalnız bu ara bayağıdır da Leopard oynamıyorum, onu fark ettim. Neyse, e, hızlı bir şekilde gidip spot yapmayı deneyecek. Şuradan bakalım kimse geliyor mu? Evet, kimse yok gibi. E, buradan genelde Vickers spotunu yapardı çünkü. E, hiç beklemeden de geldi. Buradan gelen giden en azından şimdilik yok gibi. Belki base'te T D vardır. E, orayı spotlayamama ihtimali var. Ee, burada evet, arka tarafta bir adet <laughs> çok ilginç abi. Bu tarafa gelen sadece Martian var. <laughs> Yani tam tersinin olması lazımdı. Martian'ın ağır tank tarafına gitmesi lazımdı.
Küçük Mouse'cum ne yapıyorsun abi sen burada? Bakalım başkası var mı? Niye tek gelmiş o adam buraya? Ne yapıyor ben anlamadım. Vallahi billahi tek gelmiş adam. Şimdi burada basıyor. İnşallah bir sürprizle karşılaşmaz. Yani bu adam gerçekten tektir. Tekse sıkıntı yok abi. Tekse gerçekten sıkıntı yok. Burada gördüğünüz gibi rahat bir şekilde flanklıyor. Flanklayamadı gerçi, orada kayaya takıldı maalesef ki. Şu an bir mermi yiyebilir. O kayaya takılmasa yetişecek mi? Yetişti. O kayaya takılmasa bu mermiyi de yemezdi. Maalesef ki kayaya takıldığı için yedi. Hatta dibine girse belki o yine o mermiyi yemezdi ama burada artık maaşını bir an önce almaları lazım. Diğer tarafı ilerlemeleri lazım. Bu mermiyle de yakmayı başardı. Maaşencim e, sana hayatında başarılar diliyoruz. Bir daha muhtemelen yapar muhtemelen diyor, diyorum ama e, böyle bir tankla tek başına e, yapma abicim. Neyse. Evet bakalım. Sanki mouse mu gördüm orada? Yok. S T bir varmış abi. Ağır tank tarafına giden Maushen e, T D noktasında pusan S T bir. Pusamadı gerçi, öldü ama <laughs> gerçekten ilginç bir rakiple karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi iki iki durumunda maç. E, buradan F V'yi zorlayacak ama dikkat etmesi lazım. Dönebilir bir anda. Evet, buradan bir atış yaptı. Evet, bir de mouse var orada. Geliyor. E, bakın çok riskli aslında. O kadar riskli ki bu kadar yaklaşmak. Burada paletini alması lazım ve aldı. Çok şükür aldı. Özellikle paletini attı burada ama yine geliyor. Tahmin etti gördüğünüz gibi. Burada o mermi geliyor mu? Allah'tan vuramadı. Şu mermide hash mermiyi sokmayı başarsa maç bitmişti burada. üç K hasarı, üç K hasarı yapmış gerçi. üç bin beş yüz hasarda maç bitmişti işte. Bazen de şansınızın yanınızda olması lazım veya karşıdaki oyuncunun çok kötü olması lazım. Allah'tan burada, e, o yüz seksen üç o mermiyi yemedi. Yeseydi zaten bu videoyu izlemeyecektik arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi araya bir mesafe koydu. Maç dört dört durumunda çok doğru bir hamle burada. Direkt gidip mouse'a basmadı çünkü arkada grill de var. Bu yüzden araya mesafeyi koydu. Şimdi spot, e, yani görüş mesafesini kullanarak uzaktan çalışmayı deneyecek. Bakalım neler olacak, hep beraber izleyelim. Evet, grill geride gözükmüyor. Mouse sol tarafta. Mouse'un da pek fazla kımıldamaya, e, hali yok. Burada arada Leopard şeyi aldı derken grill koşa koşa geliyor abi. Evet, burada M altmışı alacaklar muhtemelen. M altmış A F K mı diyecektim? Değilmiş. Buradan grill'e bir atış daha yaptı. Grill gönderdi. Grill çekmesi lazım şu anda. Grill'i mutlaka alması lazım. Ee, burada bir atış yeme pahasına ve grill çekti. Güzel damage de yemedi. Maç beş altı durumunda. Şimdi buradaki sıkıntı, bu durumdaki sıkıntı P T A abi. Mouse değil. Bu tarz durumlarda P T A gibi yani medium almanız lazım derken P T A çok hızlı bir şekilde gelmiş. Ee, şimdi can puanı, e, ona göre daha düşük olduğu için araya mesafe koyup yani bir e, zırhını bir şekilde kullanmaya çalışması lazım ki Muammer de bunun farkında. Direkt gidip kafa kafaya basmadı Leopard'a. Yani taret göstereyim, damage yemeyeyim. Ondan, e, ne kadar az damage yerse maçı alma ihtimali o kadar yüksek olur. Yalnız arkada da sanki mouse var, inşallah görmüyordur burayı. E, herhangi bir damage yemediğine göre görmüyor diyecektim. Yedi abi maalesef. Çok kötü oldu gerçekten. E, şimdi sekiz yüz can puanıyla neredeyse iki katı can puanı alan Leopard P T A'yı çekmesi lazım. Bakalım başarılı olabilecek mi? P T A koşa koşa geliyor. Çok iyi oyuncu değil gibi. Buradan bir atış yaptı. üç yüz otuz üç. Güzel. Herhangi bir damage yemedim. Arkada mouse var. Arkaya da kaçamaz. Yani hull'dan yapamaz abi. Böyle bir durum var. Gerçekten çok zor bir durum burada. Ee, inşallah P T A çok kötü bir oyuncudur diye umut ediyoruz. Buradan bir atış yaptı. Anlamadım merminin nereye gitti. Muhtemelen Muammer de anlamamıştır. Yani ne güzel sokacaktı o mermiyi.
Burada damage yemeden alması lazım. En kötü bir damage yemesi lazım abi. Ee, ki maçı alabilesin. Ee, bakalım. Bir atış yaptı burada. Güzel sektirdi abi P T A. Ee, tahmin ettiğimiz gibi e, kötü bir oyuncu çıktı. İnşallah öyle yapmaya da devam eder. Buradan bir hash mermi daha soktu. Hash mermi diyorum. H mermi. dört yüz on yedi ve yine sektirdi gördüğünüz gibi. Bu arada herhangi bir mürettebatı ölmedi maalesef ki. Bir mermi daha vurdu burada dört yüz yetmiş sekiz ve tek atış durumuna düşürdü. Şimdi damage yemeden evet alma ihtimali var şu anda ve P T A'yı garajına gönderdi. Çok iyi abi. Ee, herhangi bir damage yemedi. En azından P T A'dan yemedi. Arada bir tane mouse'dan yedi. Şimdi durumu bire bire kadar getirdi. Yalnız üstünlük bakımından e, ilerliyorlar. Yani çok fazla taktiksel oynayamaz burada. Dibine girip alması lazım. Muammer de bunun farkında zaten. Ee, herhangi bir damage yemeden belki boşa attırırsa da sonra dibine girip alır mouse'u abi. Ama bir atış boşa attırması gerekiyor. Ee, en kötü yine basacak o damage yeme pahasına. Haydi mouse abi. Biz sekiz yüz seksen beş oldu bu arada. Üst artık gitmesi lazım Muammer'in. Bu maç bileğin hakkı abi. Buradan bir atış yaptı. üç yüz altmış üçü vurdu. Artık gitmesi gerekiyor. Farkında bunun ve basıyor burada arkadaşlar. Evet, damage yemedi, güzel. Buradan bir atış yaptı ve paletini aldı. Mouse'un paletini almak kolay değildir o kadar. Ee, ve flanklıyor şu anda. Şu anda tek e, savaştığı şey üst abi. Süre yani, mouse değil. Burada mouse bitti şu anda. Yani mouse buradan daha taretini çeviremez. E, ama e, üstünlük gidiyor abi. E, alması lazım bu maçı da. E, A P atması gerekiyor ki A P atıyor zaten. Yani gold atarsa daha düşük çekecek. Bir atış daha yaptı abi. Yalnız iki atışa daha ihtiyacı var. Süre yetmeyecek gibi maalesef ki. Süre yetmeyecek gibi. Buradan bir atış daha yaptı. dokuz yüz seksen beş oldu. Son mermi geliyor mu? Son mermi geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geldi ama maç gitti abi. Galiba maç gitti yanlış görmediysem. Üstünlükten bin oldular çünkü. Çok büyük şanssızlık. Bir saniye hatta yarım salise bile olsa, yarım saniye bile olsa maçı alırdı ama e, sekiz bin yedi yüz hasara rağmen e, kaybetmek insana koyar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ellerine sağlık diyoruz Muammer. Güzel maçtı. E, bu maçta en azından iki K vuran varmış abi. yüz seksen üç iki buçuk K vurmuş. <laughs> Evet, şimdi son maçımızla beraberiz. Emre arkadaşımız oynuyor. Dün bahsettiğim maç buymuş abi. Dün dedim ya güzel plat olur çiftin M K altı ile CONSEPT bir B diye. E, dünkü videodan sonra bu maçta çok güzel bir maç olacak. Pekiştirme maçı olacak hatta, öyle söyleyeyim ben sizlere. Emre arkadaşımız e, çiftin M K altı ile nickini hatırlarsanız daha önce maçını yayınlamıştım. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye. Nick hala oydu değil mi ya? <laughs> Değiştirmiş olabilir arkadaşlar, emin değilim ama ben arkadaş tanıdığım için şey yaptım. E, maçın başında kaçırdım. Takım arkadaşı da CONSEPT bir B ile beraber bakalım neler olacak, hep beraber izleyelim. Değişik bir maçtı. Şanslı bir maçtı. E, oyuncunun zaten lafımız yok. Daha önce videolarını izledik ama şanslı yanındaydı, öyle söyleyeyim ben sizlere. <laughs> Neyse hep beraber izleyelim. Şimdi Met tarafına doğru gidiyorlar abi. Metler arkada yatarken burada e, konseptle beraber pozisyon alacaklar. Direkt yerlemiyorlar. Çok doğru bir hamle. Direkt yerlerseniz e, bir anda garaja gidebilirsiniz arkadaşlar. E, pozisyonunu bulup hull'dan bakın burada gidiyorlar. Tak, rakip de buradan gelmiş. Zaten rakibin buradan geleceği belli. Rakipte de iyi oyuncular var. Geldi abi burada sadece kafa gösterip e, güzel bir şekilde hull'dan şeklinde damage yapıyor. Mesela bu pozisyonda arkadaşlar bu durumda CONSEPT bir B daha avantajlı. Dün de söylemiştim. E, M K altı ne kadar hareket etse de denk getiren oyuncu e, taretinden delebiliyor, delebilir. Bakalım delebilecek mi? Burada e, Emre gerçekten zaten hareketli kullanıyor. Hiçbir, hiçbir şekilde sabit kalmıyor. Buradan şanslı bir şekilde vurdu Süper Conqueror'ı. Yalnız Süper Conqueror da H mermi attı, farkında mısınız? H mermi niye attı biliyor musunuz? Dün söylemeyi unuttum. Çiftin M K altı taretindeki kupoldan H mermi yiyor. E, aklınızda olsun. Muhtemelen Süper Conqueror da o sebepten attı. Yani delemiyorum diye değil. Daha fazla damage yapayım diye attı. Ama e, girmedi o mermi. Evet, burada az önce birazcık fazla zorladığı için maalesef ki iki mermi yedi. Evet, rakip de güzel pozisyon almış. Maç bir sıfır durumunda, rakip önde. Ee, rakipte yani en az iki oyuncu, hatta ikiden daha fazla olabilir. İşi bilen oyuncular gördüğüm kadarıyla. Burada ama Emre'nin sadece takım arkadaşı var yanında. Ya da bilmiyorum, belki vardır ama ben göremedim diye hatırlıyorum. Hep beraber izleyelim. Pozisyonunu korumaya devam ediyorlar. I S yedi de buradan gelmiş, güzel. Buradan konsepte bir atış yaptı. Ee, bunlar riskli atışlar, o tarafa tareti çevirirken karşı taraftan Süper Conqueror böyle aç gibi bekliyor. Ah, tareti çevirseler de vursam, <laughs> tareti çevirseler de vursam diye bekliyor. M K altıya buradan bir atış yaptı ama hepsi hull'dan yapıyor yalnız. Ya. Bak M K altı, Süper Conqueror, Konsept bir ve üç tane adamları işi biliyor kesin. Konsept bir benim yanında bir adam daha vardı ya, onu göremedim. Kim varmış orada? yüz seksen üç varmış. Onu geç abi. yüz seksen üç orada iş yapmaz. <laughs> Maç sonu bakıyormuş beş K vuruyormuş da adam. <laughs> Neyse abi. Buradan Süper Conqueror'a bir atış daha geldi. Gayet güzel. Maç bir bir durumunda. Şimdi burada sıkıntı yok ama arka taraf düşerse sıkıntı abi. Bu sefer arada kalacaklar. Derken E yüz falan da geldi abi. Hareket etti. Buradan konsepte bir tane vurdu ama şanssız bir şekilde sektirdi. Ee, maç iki bir durumunda gerideler. I S yedi de ölmek üzere maalesef ki. Buradan I S yedi de öldü hatta. Şu anda ilerlediler ve daha yakına geldiler. Ee, ne kadar tutsak da tutsalar da takım arkadaşları ölünce abi rakip de rahat bir şekilde, daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Evet, buradan E yüze bir atışı yaptı. üç yüz doksan dokuz mu üç yüz altmış dokuz mu göremedim. Derken takım arkadaşı Süper Conqueror'un garaja gönderdi. Maç üç iki durumunda, e, sol tarafta M K altı, sağ tarafta üç tane tank. En solda şimdilik bir herhangi bir sıkıntı yok çünkü orada yatan bir tane tankları var. Buradan yüz seksen üçe bir atış yaptı. Takım arkadaşı da vurdu. Gayet güzel bir şekilde focus fire yaptılar. Derken yüz seksen üç garajına gitti ve maç üç üç durumunda. M K altı çıkıyor mu oradan? Sanki çıkıyor gibi ama gözükmüyor. Ve base'te bir adam gördüm abi. Sanki orada bir kırmızılık gösteriyor. Ee, burada doğru bir hamle yapıyorlar. Ee, ama yanlış yaptıkları bir hamleyi de söyleyeceğim. Arka taraf bittiği için buraya basmak durumundalar. Yani tabii arkaya dönmeliler ama ben olsam ben de buraya dönerdim. Yalnız Ee, burada durmayacaksın abi. Ee, yani mesela bakın burada Emre bir geri çekildi. Burada kendilerini direkt aşağı atmaları lazımdı. Ama maç öyle bir şey ki abi, bazen düşündüğünü yapamıyorsun. Ben bile her seferinde şöyle yapmam lazım diyorum farkındaysanız. Ve burada maalesef ki bayağı bir damage yedi gördüğünüz gibi. Ee, yani kendilerini direkt aşağı atabilmiş olsalardı e, bu damage'leri yemeyecekti. Konsept bir B'de hiç damage kalmadı abi. Konsept, bayağı bir mermi yediler. Ee, ve şu anda maç bire üç durumunda kaldı ve yedi yüz kırk sekiz can puanı var burada Emre'nin. Yani kendilerini direkt buraya atmış olsalardı çok daha avantajlı olacaklardı ama dediğim gibi her zaman, her seferinde olmuyor istediğimiz şeyler. Ben de her seferinde hata yapıyorum. Burada S T biri çekmeyi başardı ve maçı bire iki durumuna getirdi. Arkadan bir atış yedi. otuz dokuz can puanı var abi. otuz dokuz. M K altıdan sektirdi orada. Buradan bir atış yaptı ve M K altıyı garajına gönderdi. Yalnız kaçana kadar E yüz dolduracak. İzle abi. İzle. Kaçana kadar dolduracak o adam.
Burada şu açıdan E yüz nasıl denemedi ben anlamadım. Bu tamamen şanslı abi. Kimse e, inkar edemez. E, ama e, izleyin abi bundan sonrasını. <laughs> E yüz Allah'tan çok iyi bir oyuncu değil. E, iyi bir oyuncu olsa zaten otuz dokuz can puanını her türlü yere tükürse yere H mermisi alır. Ve maçı oradan, yani o can puanıyla bu duruma getirdi. Ve şimdi izleyelim abi hep beraber. Maç altı altı durumunda, altı buçuk K hasar, iki bin sekiz yüz otuz sektirmede. E, M K altının gücünü siz de buradan görün. Evet, E yüz zorluyor. Buradan bir atış yapabilecek mi? Bir tane vurdu ve burada E yüz boşa attı. Tam aşağı atlarken attı. Yanlış bir atıştı. E, boşa gitmesi çok çok normal. Buradan E yüze bir gol atmayı başardı ve E yüzü tek atış durumuna düşürdü. E, tabii gol atarsa yine tekte alama, alamama ihtimali var ama normal mermiyle tekte çok rahat bir şekilde alır. Çok büyük bir şanssızlık olmazsa. yedi bin üç yüz elli iki hasar, iki bin sekiz yüz otuz sektirmede. Bu maç artık Emre'nin hakkı abi. İnşallah e, farklı bir şey olmaz. Hep beraber izleyelim. Bakalım E yüz ne yapacak? E yüz e, can puanı bayağı bir azalınca bir yavaşladı abi böyle. Lan dedi, bu beni alacak gibi dedi sanki. <laughs> Evet, bakalım geliyor mu? Oradan gelirse çok daha avantajlı. Hull'dan pozisyonunda çünkü. E, haydi E yüz'cüğüm, göster oradan kafanı. Ki buradan ve mermiyle, son mermiyle almayı başardı. Ellerine sağlık diyorum Emre. Gerçekten çok güzel bir çiftin maçıydı. Dünkü videodan sonra da gayet güzel oldu. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer maçlara, diğer gönderdiğimiz maçlara da bugün bakacağım, inceleyeceğim. Kayıt altına alacağım güncelleme gelmeden, merak etmeyin. Ee, bunun haricinde hazırladığım zaten bir tane daha takipçi videosu vardı. O da hafta içi gelecek. Salı günü falan gelir. Evet millet, şimdilik görüşmek üzere.